Niye gizlilik kararı aldırmadın?
Amacın ne senin ha?
Söylesene savcı, nerede gizlilik kararı?
Bir, bir sakin olur musunuz savcım? Ne olduğunu bile anlayamadım.
Senin dün gizlilik kararı aldırıp yayın yasağı koydurman gerekirdi.
Tamam yaptım, ikisini de yaptım.
O zaman niye gazeteciler bizim burnumuza mikrofonlarını dayadılar? Ha, niye?
Bir müsaade eder misiniz savcım? Yemin ederim ben talepte bulundum. Kalemi çağırayım, gelsin anlatsın. Hemen odama gelin.
Buyurun savcım.
Mercan Kaya'nın dosyasının gizlilik kararı, yayın yasağı neden işleme girmedi?
Şey, ben o evrağı işleme almayı unutmuşum savcım.
Yaptığınızın neye mal olduğunun farkında mısınız siz?
Şey, torunun apandisti patlamış da acil gitmek zorundaydım. Çok, çok özür dilerim.
Tamam Suna Hanım. Hemen halledin şimdi.
Hemen, hemen savcım.
Savcım ben, ben sizi anlıyorum. Bana kızmanızı da... Ama yemin ederim biz aynı taraftayız.
Gördüğümü gördün mü sen bunu?
Evet, ne sakladı o?
Ela'nın annesinden kalma kalemiydi.
Emin misin?
Evet, kız bana göstermişti. Bir de gözümüzün içine baka baka kilitledi. Neyin peşinde bu gerizekalı ya? Ne saklıyor olabilir? Şu an o çekmeceye bakmak için ölüyorum.
Ce- Ceylin. Ceylin.
Ne oluyor ya? Ne oluyor savcı?
Ceylin. Yürü yürü.
Yangın.
Yangın çıkmış. Koş Ceylin hadi.
Tamam.
Hadi. Koş koş.
Çıkalım.
Savcım siz bir şey duydunuz mu? Ne oluyor ya? Şu an çok yanlış bir şey yapıyoruz.
Gram umurumda değil. Kilitli tabii. Nasıl açacağız bunu ya?
Dur. Bırak bana bırak.
Bu ne ya? Gerçekten ruh hastası bu. Manyak. Hah bak. Ela'nın rahmetli annesinden kalma bu. Manyak mı ya? Ruh hastası bu.
Bu nasıl bir saçmalık? Ceylin.
Ben bunu o gün sahilde kaybettim.
Tutukluyu nezarethaneye götürün. Ama da yanıyor içerisi hakim bey.
Efe nerede görüyor musun?
Hah kalemi.
Suna Hanım. Efe nerede?
Gitti. Demin arabasına binip gitti.
Arama. Evini biliyor musun?
Biliyorum.
Evine gidelim.
Burası olmalı. Efe savcım!
Evde yok galiba. Emin misin? Bunlar ne? Ne için bunlar Ilgaz?
Bilmiyorum.
Hani bu adam evli değildi, çocuğu yoktu.
Bilmiyorum.
Niye bu kadar oyuncak var o zaman burada?
Oydu tabii. Oydu tabii. Mercan'ı kaçıran oydu. Oydu Mer Mercan. O kaçırdı. Her şeyimizi baltaladı. Baltaladı, engel oldu bize her şeyimiz. Her şeyimize engel oldu. Engel oldu her şeyimize. Gizlilik kararı aldırmadı, bilerek aldırmadı.
Tamam, sakin ol.
Bilerek dibimizde durdu.
Sakin ol.
Dibimizde durdu bilerek.
Nefes al, nefes al. Şu an nefes al.
Hareketimizi izlemek istedi.
Duyuyor musun beni? Sakin.
Kolyemi aldı gibi Mercan.
Tamam, sakin ol.
Mercan.
Sakin Ceylin.
Ilgaz.
Hani güçlü olacaktık Ceylin. Hani uyanık olacaktık, hatırlıyor musun? Bak bu dediklerinin hepsi olabilir. O yüzden Ceylin şimdi kızımızı bulmak için kendimizi kaybetmeyeceğiz. Duyuyor musun beni? Ve bu evi birlikte arayacağız. Ve Mercan'a dair bir şey bulacağız. Duyuyor musun beni? Kızımızı bulacağız. Sakin, sakin nefes al. Tamam. Ben şimdi içeri bakıyorum, tamam mı? Duyuyor musun? Tamam, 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 sakin ol. Eren.
Efendim kardeşim?
Neyle uğraşıyorsan her şeyi bırak. Hepsini. Duyuyor musun beni?
Dinliyorum sayın savcım.
Söyleyeceklerim aramızda. Çok gizli ve çok hızlı bir şekilde bana Efe Savcı'nın nerede olduğunu öğren. Bazına bak hemen. Duydun mu beni? Hemen, derhal.
Anlaşıldı savcım, anlaşıldı.
Bir şey buldun mu?
Şu fişler var aşağıdaki oyuncakların fişleri, daha eskileri de var.
Şerefsiz.
Söyle Eren, nerede?
Ilgaz, uzak bir yerden geliyor sinyal. Ormanlık araziden.
Ormanlık arazi mi? Bir yapı bir şey var mıymış içinde?
Ya var orada bir yapı var ama bir tek sevgi evi var orada. Yani faillerinden koruma istenen bir de kimliği gizlenen çocukları yönlendiriyorlarmış oraya. Efe savcının da yönlendirdiği çok sayıda çocuk var.
Orada, orada Mercan orada işte.
Bana hemen konumunu at.
Mercan orada.
Hemen, hemen.
Tamam, tamam, tamam atıyorum hemen.
Cumhuriyet Savcısı Ilgaz Kaya. Hadi. Buyurun.
Ilgaz. Çok çocuk var burada. Mercan nerede?
Geliyorum.
Nereye?
Geliyorum.
Pardon. Pardon beyefendi. Pardon, bakar mısınız? Pardon. Ne yaptığını sanıyorsun? Kimsin sen ve nasıl girdin içeri?
Cumhuriyet Savcısı Ilgaz Kaya. Savcı Efe Ekrenaz'ı arıyorum. Buradaydı, gördüm. Nerede? Hangi odada?
Ilgaz savcım.
Mercan nerede?
Mer- Mercan mı?
Sen mi kaçırdın kızımı? Burada mı kızım?
Bir dakika, ben, ben hiçbir şey anlamadım ki şu an.
Mercan nerede? Ne yaptın kızıma? Konuş, söyle!
Mercan?
Niye ağlıyorsun sen?
Ağlamıyorum.
Ağlama.
Ağlama.
Tuğçe gel top oynayalım hadi.
Keşke size yardım edebilseydim. Keşke Mercan kızımız burada olsaydı da onu kendi ellerimizle size teslim edebilseydik. Ama maalesef. Siz de gördünüz. O yaşta kızınıza benzeyen Mercan olduğunu düşündüğümüz bir kayıt da yok. Ben zaten o zamandan da olaya hakimim. Tüm kurumlarımıza savcılıktan yazı gelmişti. O günden sonra yeni bir çocuk girişi olursa haber vermemiz için.
Biliyorum, evet. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Efe Savcı'yı göreceğiz değil mi?
Tabii ki. Bahçede bekliyor.
Evet. Bize anlatmak istediğin bir şey var mı Efe Savcı? Evet.
Burada büyüdüm ben. on sekiz yaşına kadar. Evet, annem, babam kim, neden buradayım bilmeden. İnsanın gidecek başka bir yeri olmayınca alışkanlık işte. Yani ben haftada birkaç gün gelirim. Kendim belki de ait hissettiğim tek yer burası. Abisi gibi oldum onların. Yani beklerler beni. Ben de birini beklemek nedir bilirim. O yüzden pek sektirmem. Kimsem de yok. Yani dolayısıyla bir harcamam da. Maaşımdan artan neyse hediye alıyorum. Ama öyle hani torbada getirip rastgele şeker dağıtır gibi vermem öyle. Hepsine özel. Ayrı ayrı ne seviyorlarsa alıp paketlerim. Çünkü yani vicdan rahatlatan iyilikle gerçek iyilik arasında fark var bence. Öyle el ucuyla yapılmaz. İçtenlikle olur. Evdeki oyuncaklar da doğum günü zamanını beklerler.
Ya çaldıkların?
Ela'nın kalemi.
Ceylin'in kolyesi.
Sen de arıyordun hatta. Çekmecende başka bir sürü şey var.
E sadece annem babam değil. Benim hayatımda yakın diyebileceğim kimse olmadı. Yani belki benim yabaniliğimden. Ama yakın arkadaş ne, dost olmak ne ben bilmiyorum. Ben bilmiyorum. O yüzden hayatımda ben hiç hediye de almadım. Başkasına gelen bir hediye olduğunda ben sanki kendime gelmiş gibi düşünürüm bazen. Yani öyle hayal ederim. Benimmiş gibi. Sonra kendim bile fark etmeden, nasıl yaptığımı bilmeden alıyorum. Tutamıyorum kendimi, durduramıyorum.
Çalıyorsun.
Aslında kendine kocaman bir aile yaratmış fark etmeden.
Bu çocuklar on sekiz yaşına gelmeden önce ya da on sekiz yaşında buradan ayrılıyorlar. Geçici bir aile gibi düşün yani.
O da doğru.
Ve yine de hırsız.
Yaralı bir çocuk.
Bir dakika ya. Bu cümlelerin ikimizin arasında yer değiştirmesi gerekmiyor muydu?
İnsan yanındakine benziyor zamanla.
Ee ne yapacağız peki? Yani yaralı, travmatik deyip böyle bırakacak mıyız? Yaralıyız diye önümüze gelenin üstünden geçebiliyor muyuz? Ya da böyle bir hakkımız var da ben mi bilmiyorum?
Tabii ki hayır, tedavi olacak. Söz verdi, düzenli. Bir daha da çalmayacak.
İyi. Bu ilk ifşa oluşuysa belki bir daha çalmaz utancından.
Bir şansı daha hak ettiği kesin.
Çok çalışması gerektiği de kesin. Bence hala beceriksiz bir savcı. Efendim Merdan dede.
Savcı geldim. Hemen bakım evine gelin, tamam mı?
Ne oldu, iyi misin?
Hatırladı Ceylin. Macit her şeyi hatırladı. Bu musibet kadınmış gelinim. Macit televizyonda seni gördü, hemen hatırladı. Sen köpekle uğraşırken alıp gitmiş.
Ta- tamam geliyoruz. Geliyoruz. Duydun mu?
Macit'i nereden bulmuş?
Bilmiyorum ki, aynı bakım evindeler galiba.
Gerek yok. Eren senden bir şey isteyeceğim. Bu listede kaç kadın vardı?
Ee, sahildeki listeden mi bahsediyorsun?
Aynen.
Yani şimdi sen böyle söyleyince bilemedim. Ya o zaman ezberimdeydi tabii ama unutmuşum vallahi ya.
Bakıyorsun değil mi şimdi?
Yani odaya girmek üzereyim kraliçe. Bir dakika. Geldim. Nerede bu? Heh şu. altmış bir.
Tamam. Eren şimdi bu kadınların hepsinin yüzleri net bir şekilde fotoğrafları lazım bana. Acil.
Anlaşıldı savcım, tamam.
Eren, bu Macit amca kimin kaçırdığını hatırlamış. İfadelere bakıyorsun ya, önce kadınları bitir.
Tamamdır.
Eren bir de bu kadınları yaş, kilo, boy, esmer, sarışın, kumral diye gruplandırmanızı isteyeceğim. Acil kardeşim, bekliyorum.
Emir anlaşıldı savcım. Furkan!
Sence dedem bu yüzden mi gitti bakım evine? Yani Macit'in orada olduğunu öğren.
Öyle görünüyor.
Yaşlı kurda bak sen. Hiç çaktırmadı, biz de bir şey anlamadık.
Engel olacağınızı, izin vermeyeceğinizi bildiği için olabilir. En doğrusunu yapmış. Bir tek o inandı bana.
Nerede? Hah?
Hatırladı mı gerçekten dede?
Hatırladı. Baya baya hatırladı. Deli miyim yoksa sizi niye çağırayım ya?
E hadi gidip konuşalım.
Yalnız çok gidip geliyor kafası. Telaş etmeden, ürkütmeden. Sakin sakin savcı gelin. Ha? Gelin benimle. Macit Bey, bak sana kimi getirdim. Hani televizyonda gördüğün kadın. Hani çok üzüldüm demiştin ya. İşte bak o.
Macit amca. Ceylin ben, hatırladın mı?
Kadın senin çocuğunu aldı götürdü.
Hangi kadın, nasıl bir kadındı?
Çocuk orada kendi kendine oturuyordu. Sonra köpek böyle bağırmaya başladı. Sen gittin. Kız orada yalnız kaldı. O geldi. Yani çok genç değildi. Biraz yaşı var. Kahverengi miydi saçı? Sarı mıydı saçı? Böyle bir, bir de böyle çocuğu kucakladığı gibi aldı götürdü. Benim, benim önümden geçti böyle. Çocuk anne, anne diye bağırdı ama bak sen duymadın. Sana söyledim, sen unuttun mu?
Dede o gün orada olan kadınların fotoğrafları var. Ee, göstersek.
Tabii tabii hadi. Birlikte fotoğraflara bakalım mı Macit? Bak bakalım hangisiymiş. Ha?
Macit amca. Sen bak, tanıdığında bana durdu olur mu?
Yok, yok.
Bu.
Yok. Ya bu, bu çok genç bu. Ne, değil, değil, değil.
Bu.
Dur. Dur, yok değil.
Bu da son Macit amca.
Dur. Bu da değil.
Hepsi bu mu Ilgaz?
Macit amca bir daha baksan belki atladığım bir şey olabilir.
Ya kadının yüzü benim gözümün önünde böyle. Bunların arasında değil.
Ilgaz, tespit edemediğimiz kişiler arasında olabilir.
Macit amca bize bir daha detaylı anlatsan, yüzü, gözü, herhangi bir detay verebilirsen. Uzun saçlı dedin, belki kumral, açık kumral.
Hadi Macit. Kurbanın olayım Macit. Yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik. Hadi baba, hadi.
Bembeyazdı saçları. Evet. Musalla ateşinde yatarken altmış sekiz yaşındaydı. Ölmek için çok erken değil mi? Mesudem.
Efendim Yekta.
Bir hediye bıraktım sana emniyette.
Ne bıraktın söyle.
Valla ne kadar işe yarar bilmiyorum ama.
Ne bıraktın Yekta söyle.
Eren'e sorarsın.
Yekta Bey, ben başladım da bir, bir isteğiniz var mı diye soracaktım.
Tamam canım, ilgileneceğim seninle. Sen odana git, bir müsaade et.
Tamam.
Hatırladı de ihtiyar.
Maalesef. Ben Yekta için aradım. Ne bıraktı?
Görüntü. Senin eve kutuyu atanın görüntüsünü getirdi, izletti bana.
Kimmiş peki?
Yani tam seçilemiyor. Yüzünü gözünü her yerini kapamış. Ama bir kadın olduğu net.
E, kimlik tespiti için hiç mi bir şey yok? Yani ne bileyim boyu, kilosu, bariz bir şey yok mu ya?
Biz de ona bakıyorduk şimdi kraliçe.
E, tamam tamam biz geliyoruz. Hadi bay bay.
Başından beri gelmenin amacı buydu değil mi? Engel olurum diye demedim.
Değdi ama.
Sağ ol dede.
Mercan da benim ciğerim. Bir köşede oturup duracak değildim ya torunum. Hem sevdim de burayı biliyor musun? Bence bu yaştakiler için akranlarıyla birlikte olmak en güzeli. Yediğin içtiğin önünde, doktorun önünde, hemşirenin ilacın ardında. Allah'tan daha ne isteyeceğim ki?
Evde olman bizi daha çok mutlu eder ama. Bunu bir düşün.
Düşüneceğim.
Kutuyu eve bırakanın görüntüsünü bulmuş Yekta.
Nasıl?
Yani kim olduğu belli değil ama bir kadınmış.
Aslan Macit be. Kısa devresi bol ama doğru söylemiş baksana. Az kaldı. Ekleye ekleye ipuçlarını bulacaksınız. Toprağın altında olacağına dağın altında olsun. Bunu da aşarız.
Haklı çıktık.
Üstümüzü değiştirelim, hızlıca emniyete geçelim. Sağ ol dede. Arabadayım ben.
Tek desteğim sendin biliyorsun değil mi?
Yanıldığını görmedim de ondandır savcı gelinim. Bak böyle, sen benim gelinimsin. Hep öyle kalacaksın.
Hadi görüşürüz.
Ceylin, Ilgaz'a da fazla yüklenme. Deliliğe tutunmak, aklı selime tutunmaktan daha iyidir. Bence o senin için hayata en kötü yerinden baktı. Her şeye hazırlıklı olmak, düşersen tutan olmak istedi. Ve o görev de ona düştü.